Dayatmayla farklı tek tipçi bir inanç sisteminin uygulanması doğru bir uygulama değil. Bu tamamen baskıcı, tekçi zihniyetin ürünüdür. Bu anlamda her birey kendi inancını özgürce yaşamalıdır. Avrupa'da yapılan mücadeleler sonucu bu belli bir oranda kabul görmüştür. Ama bizim ülkemizde halen tekçi bir zihniyetin oluşundan dolayı da inancın da tekleşmesi, bir bütünlüğüne bütün insanların inanç aracılığıyla kendi etkinlikleri kendine hizmet edecek bir konuma getirmesidir. Bu tamamen inançla uzaktan yakından hiçbir ilişkisi yoktur. Egemenliğini, sömürüsünü, baskısını sürdürebilmesi, insanları kriminalize etmesi anlamında yapılan bir baskıdır. Bu baskı, tek tipçilik inanç doğru bulmuyorum ve bunu şiddetle kınıyorum. Her birey kendi inancını özgürce yaşayabilmeli. Bu topraklar üzerinde farklı farklı inançlar, farklı farklı kültürler kendi kültürleriyle bu topraklar üzerinde kendilerini ifade edebilmeli. Ama mevcut sistem gerçekten tekçi bir sistem olduğu için bütün inançları kendi potasında biriktirmek, kendi inancı doğrultusunda asimile etme gibi bir çabası var. Bu çabayı doğru bulmuyorum. Her bireyin inancını, kendi inancını özgürce ifade edebilmelidir diye düşünüyorum. Belli bir yaşa gelen, inancını nasıl uygulaması gerektiğini bilen biri için sistemin tek dincilik anlayışının oturtmasını zorlaşıyor. Bunun en kolay yolu nedir? İlkokuldan, anaokulundan başlayarak o tekçi din inanışını empoze etmek, kendi egemenliğini sürdürebilmek için tekçi zihniyetin uyguladığı bir yöntemdir. Bu anlamda da bunun içinde ana sınıfından başlayarak o tekçi din anlayışını, tekçi zihniyeti kendisine hizmet edebilecek, kendi insanların inancının içini boşaltarak kendisine hizmet edebilecek boyuta getirmesi için ana sınıflarında böyle bir eğitim sistemi, din dersi, zorunlu din dersi oturtulmaya çalışılıyor. Kesinlikle bu doğru bir şey değildir. İnsanların kendi inançlarını anasından babasından olarak kendi özgürce ifade etmeleri gerekiyor. Bunu engelleyebilmek için zorunlu olmaması gerekmesine rağmen zorunlu hale getirip Düşüncesini, tekçi din anlayışını temelden oturtmak için bir çabanın içindedir. Bu tekçi zihniyetin şeyidir, pratiğidir. Kendine bunu ileride yaşam bulması için uygulaması gereken, kendisine göre uygulaması gereken bir yöntemdir. Ama bizce kesinlikle okullarda dahi din dersinin olmaması gerektiğini inanıyorum. Çünkü din, biraz önce de söyledim, insan inandığı şeyle arasındaki bir şeydir. Bunun dışarıdan herhangi bir müdahale etmesini doğru bulmuyorum. Bundan dolayı da ana sınıfında itibaren uygulanacak olan zorunlu din dersinde doğru bulmuyorum. Bunu kınıyorum. Bu temelde her insanın kendi dinini özgürce ifade etmeleri ve kendi din ekseni etrafında yaşamasını istiyorum.